Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Garten of Banban'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte birinci bölümünü oynayacağız. Bu çeşit Garten of Banban videolarını seviyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Böylece bu gibi videolar hızlıca gelir. Şimdi videomuza geçelim. Evet. Bu arada arkadaşlar dil İngilizce. Bunların nedeni ise dillerde Türkçe olmaması. Yani ilk iki oyunda Türkçenin olmaması yani. Şu an kapı açıldı. Çocuk sesi gelecek, gelmiyor şu an. Bir şeyler çıktı. Kamu nedir bilmiyorum. Kırmızı bir tane ışık yandı şimdi. Neyse. Hadi bakalım. Başlayalım. Bu arada ben eski versiyonunu hatırlıyordum ya. Eski versiyonda o kadar iyi değildi. Şu an şeyi düzeltmişler. Oğlum bu ne?
Elhamdülillah.
Şimdi açtım. Ana da kontrolcülerimizi aldık. İki tane de pil. Oğlum pili ben nereden evden buldum? Bulunuyormuş. Oğlum ben kontrollerine alışamadım ya. Aslında 0. bölümde alışmıştım da. Daha sonrasında ise direkt sıfırdan en başa. Aa tamam geldi. Git buraya. Halletti. Aferin ona. Şimdi burayı hallet. Bakalım. Galiba bir yere tıklalım. Tekrar hallet. Bu arada Garten of Banban gibi videoları seviyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada birisi var. Jumbo Josh diyor ki meyve ya da sebze yersen benim gibi kaslı olursun diyor. Burada Banban ailesi gözüküyor. Banban el abi meyvesi şeyler var. Hadi bakalım. Başlayalım. Sen ne yapıyorsun? Kaçtı. Çağırsaydın daha mantıklı oldu. Ben şöyle... Tamam. Buraya geldi.
Tamam. Olmuyor. Mecburen buraya gireceğiz. Tamam. Girdik. Işıklar şak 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 diye açılıyor. Tamam, şimdi burada ne yapacağız? Opillo kuşunun görevi 6 tane yumurta bul. Peki efendim. Hadi bakalım bulalım. İyicene bir araştıralım bakalım. Yok. Dur. Burada. Burada bir tane var. Şu an bir tanesini buldum. Aa, burada bir şey var. Ne yaşadı ben bile anlamış değilim. Bir tane daha varmış ya. Oğlum gelen de bir tane bir şey bitmişçesine zorn diye ses çıkıyor. İnsanı geriyor. Al. Heh, aldım. Aa, burada bir tane not var. Bir bakalım. Bir arkadaş günü stickerları. Garip. Şu an 4 tane topladım değil mi? Unutuyorum ya. Gözükmüyor ya. He tamam, bir tane buldum. Son galiba. Sonuncusunu bulalım. Sonuncusu nerede ya? Arkasında belki de olabilir. Yok. Yok, yok, yok. Zon, zon, zon. Yok. Aa, burada bir şey var. Burayı açalım. Aa, <gasps> buldum. Tamam. Böyleymiş. Alışmış oldum şimdi de. Gitti. Bize evet bu kartı verecek. Al al al. Hadi bakalım şimdi oraya gidelim.
Kır. Kırıp geç. Tamam. Bir daha. Hadi bakalım. Buradan da Distraction at 1. Garip bir not. Dünyanın en kısa notu. Girelim. Bambanella diyor ki kitlesiz bilmem nesi bir şeyler diyor. Bari Türkçe'ye çevirseydiler ya. Anlasaydık. Kır kır. Oha! Uçuyordum. Tamam. Çalışmıyor. Bu çalışıyor. Abi. Oskala düşecektim ya. Tamam. Hadi bakalım gidelim. Bir an düşecekmişim gibi his geliyor. Ana, burada pati izleri var. Şimdi fark ettim. Uf, çok iyi atladım. Bir tane daha not var. Ben yalnızım diyor. Miss Mercedes but I go. Beni izliyor fakat ben gidiyorum diyor. Garip. Bunu ben hatırlıyordum. Yeşil. Bu kırmızıydı zaten. Tamam. Bu pembeydi. Yaf. Tamam. Tat. Dur, ilk önce bunu da halledeyim. Tamam. Turuncuydu bu da. Oldu. Tamam. Bu kartı almadan önce bu gibi bir serileri devamını istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Neyse alalım. Oğlum. Ne oluyor? Ablam sen ne işin var burada? Yakında olmayayım. Jumpscare, jumpscare atar. Oğlum ya yam yam.
Yam yam gibi bakıyor. Hadi ya hadi. Dip dibe geliyor. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. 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 Oh. Aşağı düştü. Of. Bu çok hızlıydı. Burada bu kaybolmuş. Vay çakal seni vay. Demek ki bize heykel rolü yapmış. Neyse. Şimdi elimizdeki kartla ne yapacağız? Bir gidelim. Aç. Kapı açıl. Açıl susam açıl. Belki de bir şey lazımdır burada. Dur bir bakalım. Aa, burada bir şey var. Burada bir şey var. Tamam. Buraya git. Tamam. Oldu. Çarp. Yerdeki şeyler gidiyor. Sen de aşağı girersen ne oluyor? Bra. Olmadı. <sighs> Bekleyeceğiz onları. Mecburen. Vallahi şu ana kadar hiç ölmedim. Normalde 0. Bölümde bayağı kez Turtingel, Zortingel şu olduğumu gördünüz siz. Neyse. Hadi bakalım. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, şimdi asansörlü bir yere geçeceğiz. Gidelim. Dur. Çalışmıyor. Drone çalışmıyor. Bozuldu. Neyse. Ne olacak? Oğlum bu titriyor. Bizi vallahi öldürecek. Oğlum bu ne? Goril moril sesler geliyor. Ya hayır. Oğlum ne oluyor? Uh-oh. Allah rahmet eylesin arkadaşlar. Ben şans deli. Hakkımız helal olsun. Uh-oh. Bye.
Evet, şimdi aşağı git düşerek naneyi yedik. Vallahi. Ne oldu bize? Hiç anlamış değilim. Evet. Bu bölümün sonuna geldik arkadaşlar. İlk bölümü bitirdik. İlk bölüm zaten çok kısaydı. Direkt 10 dakikada biten bir bölüm. İkinci bölümü oynamamı istiyorsunuz arkadaşlar. Bu video bayağı like atmanızı istiyorum. En fazla 500 mü ya da 100 like falan atın. Hedefimiz 100 abone olmak. Desteklerinizi gösterelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.